Evet gençler. Hocanız yayın açtı. Ama bilin bakalım şu an yayını kendisi görebiliyor mu? Tabii ki göremiyor. Ne yapacağız? Yorumları görülebilir hale getireceğiz. Önce heh, işte burada hepinizi buldum. Buldum sizi. Evet. Arkadaşlar. Şöyle kendimi de yakışıklı bir yere alayım ki. Tamam mı? Hocam. Hocam demiş. Merhaba hocam. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. Keyifler nasıl? Aranızda yeni iki bin yirmi altı tayfa olan var. Sınav atlaş, atlatmış gaziler var. Belki aranızda şehit de olacak, <laughs> bilemiyorum sınav nasıl geçti. Hocam. Dur, buradan kapatmam lazım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, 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 merhaba. Tam T Y T kimya videonuzu izliyordum demiş Mehmet. Allah kurtarsın, daha yeni başlamış. Hocam nerelerdesiniz, özledik demiş iki bin yirmi beş tayfa olarak. iki bin yirmi altı kampınız ne zaman başlıyor? Arkadaşlar iki bin yirmi altı kampımız başladı. Videolar şu an kanalda mevcut. sıfırıncı gün videosunu izleyerek de ne yapacağınızı öğrenebilirsiniz. iki bin yirmi altı tayfayım, iki bin yirmi pardon iki bin yirmi dört tayfayım, iki bin yirmi altı oldum demiş. Demek ki üniversiteye gitmiş. Bir yıl puan kırılmasından dolayı hazırlanmamış. İkinci yıl hazırlanıyorsun diye yorumladım. Kamp sorularının cevabını merak etmemenin verdiği huzur, rahatlık, dinginlik demiş. <laughs> Hocam biraz gezin, tatil yapın. Ya hocanız hiç tatil yapar mı ya? Hocanız da kimse tatil yaptırmıyor.
Hocam neden kimya? Elimde biyo vardı. Mecburiyetten. Hocam iki bin yirmi altı tayfayım. T Y T kimya hiç yok. on bir kimya iyiydi. Şimdi T Y T mi başlayayım on bir tekrar? Bence T Y T'ye başlayabilirsin. Birbiriyle bağlantılı şeyler. Hocam moleküler biyoloji ve genetik istiyorum. Fen lisesi öğrencisiyim. seksen net yapıyorum. Şu an sizce nerede okumalı ve maddiyet çok önemli mi? Arkadaşlar okuduğunuz üniversite çok önemli. Okuduğunuz üniversite, e, size hani değer katıyor. İyi bir bölüm mü, iyi bir üniversite mi derseniz ben iyi bir üniversiteyi tercih ederim. Hocam A Y T kampı yapacak mısınız demiş. Bu sene A Y T kampı yapacağım arkadaşlar. Kitabını hazırlıyorum şu an. Ee, Eylül ayı gibi başlayacağım. Ocak ayında bitireceğim muhtemelen. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört ay sürer. Ocak dediğimizde bitirmiş oluruz. Kimse de demiyor ki nasılsınız hocam demiş. İyiyiz, iyi. Çok şükür. Can sıkıntısa yayın açayım dedim ya. Çok büyük bir boşluğa düştüm iki bin yirmi beş tayfadan sonra. Ee, yani sekiz yıldır ders anlatıyorum. Yani iki bin on yedide kanal açmıştım. Bu sene dokuzuncu yıl. En çok iki bin yirmi beş tayfaya içerik ürettim. Yani en çok iki bin yirmi beş tayfa için bir şeyler hazırladım. O yüzden iki bin yirmi beş tayfanın gitmesi beni üzdü. Yani diğerleri de çok seviyordum ama diğerlerinde bu kadar kalabalık değildik. iki bin yirmi beş tayfada çok kalabalıktık. Ve onlar için de gerçekten bayağı bir içerik ürettim. Ee, birden onlar gidince boşluğa düştüm. Şimdi sıra iki bin yirmi altıda. iki bin yirmi altı tayfada daha çok içerik üreteceğim. iki bin yirmi beşi unutmam lazım. Yoksa duramam. Demiş ki hocam otuz gün on biri tekrar edip iki ayda T Y T yapsak mantıklı mı yoksa ikisini aynı anda mı götürelim? İkisini aynı anda götürün. Hocam tıpta üniversite fark ediyor mu? Tıpta üniversite fark etmez arkadaşlar. Hoca vallahi bu sene çok kitap çıkar demiş. Aynen. üç tane kitap çıkardım ya. Ve onların anlatımını yaptım. Bu sene tek kitap çıkaracağım ama. Sadece A Y T'yi çıkaracağım. Ee, demiş ki hocam odaklanma sorununa ne önerirsiniz? Bunun, e, şeyleri var ya. Hani tedavileri var, ilaçları var. Onla, onları bir araştırabilirsin. Hocam T Y T, A Y T kimya full demiş. Yani size de full yapmak yakışır arkadaşlar.
Hocam A Y T video ders kitabı neden yok, çıkacak mı? A Y T ders videosunu bu sene çıkaracağım. İnsafsızlık yapmayın. Ee, geçen sene çok yoruldum. üç kitap çıkardık zaten. T Y T V D K, e, T Y T A Y T deneme. Toplam üç kitap vardı. A Y T'ye vaktimiz kalmadı çünkü mevzu sadece kitap çıkarmak değil ki, onları bir de anlatmak gerekiyor. A Y T'de yaklaşık yüz elli video var. yüz elli video siz ne yapıyor biliyor musunuz? <laughs> Ee, o yüzden geçen sene çıkarmadım ama bu sene T Y T'miz olduğundan dolayı A Y T'ye vaktimiz var. A Y T kitap, e, kitabını hazırlıyorum. E, Eylül'de A Y T'ye başlayacağız. Hocam birkaç gün dokuz on saat sabit çalışıp sonra birkaç gün beş saati geçemiyorum. Çözümü ne olabilir? Yoruluyorsundur. Zaten iyi bir performans. Bence sıkıntı yok. Hocam merak ettim. Odamdan nasıl farklı olacak A Y T V D K'dan? Ee, ya şimdi T Y T V D K gibi olacak. T Y T odam var biliyorsun. Bir de T Y T V D K var. A Y T V D K'da T D, T Y T'nin benzeri olacak. A Y T'de yeni kamp gelecek ama, e, T Y T'de yeni kamp gelmeyecek arkadaşlar. Hocam kapağı gösterebilir misiniz A Y T kitabının? Arkadaşlar A Y T kitabı mevcutta şu kitabın, e, direkt şurasında A Y T yazan olacak ya. Şurada T Y T yazıyor ya. Tek fark şurada A Y T yazacak, o kadar. A Y T yirmi iki gün değil de plakayı yazacağım. kırk altı diyeceğim. E, olay bu. <laughs> Hocam çaktırmadan şarabınızı yudum. Yok be, bu şey Kızılay. Maden suyu yani. Evet, demişler ki Ethem yedi yedi yap. Hocam T Y T çok iyi olmuş bu arada. Bomba kitap demiş. Teşekkürler. Şimdi, e, iki bin yirmi beş tayfaya tabii çok fazla içerik ürettik demiştik. E, ama sağ olsunlar onlar da unutmadılar. Bir tane, e, veda videosu yapmıştım. Onun altında yorumlarınızı toplayabilirsiniz demiştim. Bayağı bir yorum gelmiş. Özellikle aranızda, e, şu an iki bin yirmi altı tayfa varsa, T Y T kampına başlayanlar varsa sizi nasıl bir yıl bekliyor ve bunun sonucunda ne elde edeceksiniz? Aslında o video yorumlarını okuyabilirsiniz. E, iki bin yirmi beş tayfa sağ olsun, e, orada bir yılı nasıl değerlendirdiğini, nereden nereye gittiğini, e, belirtmiş. Hocam bugün WhatsApp'ta yayın olacaktı. Sanırım ücretsiz kamp, e, oldum, hiç bilgi gelmedi. Canlı yayını muhtemelen yarın yaparlar WhatsApp'ta. Çünkü yayın yapacak arkadaşım bugün, e, kınası var. <laughs> Onu hesaba katmamış.
Hocam diş mi, yapay zeka mı, gemi mühendisi mi? Ya bilemiyorum. Sizin tercihinize kalmış. Mesleklere bir şey diyemem. yirmi iki günde değil de on beş günde bitirsem yeterli olur mu? Ya yirmi iki gün e, yani seri bir yirmi iki gün değil. yirmi iki defa vakit ayırmanız anlamına geliyor aslında. İsterseniz e, on beş günde de bitirebilirsiniz. O sizin çalışmanıza bağlı. Ben sadece günde ortalama üç saat çalışırsan yirmi iki gün vakit ayırdığında biter dedim. Eğer üç saat değil de altı saat vakit ayırırsan yirmi iki değil on bir günde biter. Hocam size aşığım demiş. Ben de sizlere aşığım arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Cansınız. Gençler şimdi eee, bana özellikle rehberliği alakadar edilen sorular sormazsanız sevinirim. Yani kimya dışında soru sormazsanız sevinirim. Neden? Çünkü şu bölümü bu bölümü diyorsunuz ya. Çok kopuyorum yani. Eee, gerçekten bilmiyorum. Eee, yanlış da yönlendirmek istemiyorum. Yani şu mühendislik müşbe diyorsunuz ya. Yani biraz eee, hangisini istiyorsanız bence ona gidin. Günün sonunda hep istediğiniz mesleği yapmaya doğru evriliyorsunuz. Mesela ben şu an kimya öğretmeni yapmıyorum. Yani e, kimya ile bir işim yok. Hayat beni nereye savurdu soruya doğru gidiyorum. E, o yüzden böyle bir meslek tutuculuğum yok. Yani farklı farklı işler yapıyorum. Hangisinden para kazanıyorsam oraya doğru savruluyorum. Bu yüzden benim için bölümlerin bir anlamı yok. E, şu bölümü yazın, bu bölümü yazmayın diyemem. Çünkü kendimin için bir bölümün anlamı yok. Yani bana göre bölümlerin anlamı çok fazla yok. Ee, sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum. Bu yüzden bu tarz sorularınızı doğrudan ilgili kişilere sormanızı tavsiye ederim. Hocam suratınız olmasın A Y T kitabında diyor. Tamam. Peki yazdık. Hocam hangi üniversite mezunusunuz demiş. Ee, Bolu İzzet Baysal Üniversitesi mezunuyum arkadaşlar. İlayda demiş ki hocam kimyaya nasıl ve ne zaman e, çalışmaya başlamalıyız demiş. Şimdi kimyaya şu an direkt başlayabilirsiniz. Zaten sıfırıncı gün videosu çektim. Orada nasıl e, çalışmanız gerektiğini anlattım. Gün gün yani hangi videoyu izleyeceksin, hangi konuya çalışacaksın, ne zaman mola vereceksin, hangi testi çözeceksin. Alayını yazdım. Ona bakman yeterli sıfırıncı gün videosunda. Demiş ki hocam kamp ne zaman? Kampımız başladı. Kanalda videolar yüklü. Sıfırıncı gün videosunda programı görebilirsin.
Ee, az önce bir arkadaşın bir yorumu dikkatimi çekmiş. Demiş ki hocam T Y T ve A Y T kitaplarından kaç adet çözmeliyiz demiş. Şimdi kitap çözmek tamamen sizin kimyaya olan ilginize bağlı. Bana göre ortalama iki kitap yeterli. Ama bazı arkadaşlar bir kitapla da idare ediyor, hallediyor işini. Bazı arkadaşlar da üç dört kitap alıyor. Ortalama iki diyorum. Kanalda da ona göre de zaten soru çözümü, kitap ödevlendirme vesaire yaptıracağım. Hocam siz hep iki x izliyordum, bir an garip geldi demiş. Zaten bir de akşamın yorgunluğu var. O yüzden biraz mayışık konuşuyorum. Bir de bunun e, <laughs> yavaşlığını katarsak katlanmak zor oluyordur. Hocam yazdık diyorsunuz, harbi yapıyoruz. Anlamadım neyi yapıyoruz. Sesiniz az geliyor demiş. Mikrofona bir bakayım. Mikrofonda sıkıntı yok. İyi gelmesi lazım. Hocam ben kamp videosunu izlemeye gidiyorum. Seviyorum sizleri demiş. Kolay gelsin kardeş. A Y T kitabı çıkacak mı hoca demiş. A Y T kitabı çıkacak. A Y T kitabı Eylül gibi çıkar arkadaşlar. Benim de aynı da netler Eren demiş. Eren'e yazmış, bana yazmamış. Hocam keyfiniz nasıl? Keyfim çok şükür iyi. Hocam kimya öğretmeni değilseniz nasıl video çekiyorsunuz? Yanlış anlamadım <laughs> cümlenizi. Kimya hobim arkadaşlar. Şaka şaka, hobim de değil. E biz de bir şeyler biliyoruz. Biz de deriniz. <laughs> Ee, hocam mezunlar ne yapsın? T Y T kimya okey bende ama unutmamak için ne yapmalıyım? A Y T kimyada da konular tam, soru pratiğim azdı. Biraz direkt soru çözümü yapayım sizce? Direkt soru çözümü yapabilirsin. Şöyle her üniteden birer tane test çözerek her hafta tüm üniteleri tekrar edebilirsin. Hocam T Y T kimya yetişir mi? Yetişir tabi. Şimdi burada Eren'le Night Play var. Bunlar birazdan akraba çıkar, ben size söyleyeyim. Hocam sizce devlette diş mi yoksa özelde tıp mı? Tıpı tercih ederdim. Hocam kanala bir giriş cümleniz var ya, onu tekrar söyler misiniz? Selam gençler. Ferrum YouTube kanalı diyeceğiz de olmaz. Beşiktaş'ın forveti hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Ben beğendim. Hocam cidden hoca değilseniz bu kadar bilgiye nasıl sahipsiniz? Sadece YouTube'dan mı hoca olarak görev yapıyorsunuz? Demiş. Ee, evet sadece YouTube'da öğretmenlik yapıyorum, video çekiyorum ama aktif bir öğretmenlik yapmıyorum. Bu kadar bilgiye de e, kimya mezunuyum, ondan dolayı sahibim.
Hocam ben de odam serisi var. A Y T iki bin yirmi beş kampı bitip yirmi altı tekrar alsam nasıl? Gayet güzel. Odamlar zaten çok iyiydi. Hocam orbital yayınlarında basım hatası çok oluyor demiş. Orbital yayınlarında yani ilk iki bin yirmi bir yirmi iki hata olmuştur da son üç dört yani üç dört yıldır hata yok ya. Bin soruda bir tane ya var ya yoktur yani. Ya sıfırdır ya da bir tanedir ama iki tane değildir. Sizin kitabı A Y T kitabınızda bu tarz sıkıntılar olur mu A Y T'de? Ya hata ne kadar yaparsanız yapılıyor arkadaşlar. Hata olmaz e, diyemem. Ama videoda zaten hata olursa belirtiyoruz. Burayı düzeltiyoruz diyor. Kimya öğretmeni dört yıl arkadaşlar. Hocam sadece tekrar videolarınızı izledim. Çıkmışları çözdüm. yedi doğru geldi demiş. E demiştik zaten. Hani tekrar videolarını izlerseniz size yeter diye. Hocam siz de mi Kızılay seviyor? Abi ayırdım etmiyorum. Evde bu vardı, bunu aldım için. Benim için fark etmez. Ha hocam şey etüt hocaları gibi hocasınız yani. Ben de e, şey zannettim. Milleti kandırıp yalan yanlış bilgi verenler. Kızım bu kadar insan niye abone olmuş? <laughs> Allah Allah, yalan yanlış bilgi versek abone olurlar mı? Hocam sizin anlatımınız ile T Y T A Y T full sağ olun demiş. Teşekkürler gençler. Hocam orbital F yerine S basılmış sadece o kadar. Olabilir. Hocam A Y T kimyada ne zaman başlayak? Yani eğer e, şeyse bir temeliniz varsa başlayın şu an. T Y T'de eksiğiniz e, varsa T Y T'den sonra başlayın. Ama en geç Ağustos'ta başlayın ya. Hocam Yusuf abi neyiniz yeğeniniz mi çok benziyorsunuz? Hayır hiçbir şeyim değil. Hocam sakal gürleştirmek için bir öneriniz var mı? Biberiye yağını kullanabilirsin. Hocam merhaba demiş Fe, e, Feyman. Merhaba dostum. A Y T kampı Eylül'de başlıyor. Aa, demiş ki hocam saçı sıfıra vurdum kimya fulleyim diye totem yaptım diyor. O kadar şey yapma ya, abartma. Ah hocam ah, ne olacak bu bizim iki bin yirmi altı tayfadan daha yeni başladınız. Dur bismillah.
Hocam hidrojene benziyorsunuz demiş. Yakıcı diyorsun yani. Ben iki buçuk ay planı tamam o yüzden kasmıyorum yetiyor demiş. Okey. Hocam iki bin yirmi altı için yeni videolar mı ekleyeceksiniz? iki bin yirmi altılar için her pazartesi iki tane yeni video atacağım. Bir soru kampı soru çözümü yapacağım. Bir de e, rehberlik videolar atacağım. T Y T kimya için kişisine göre değişir. Bir kaynakta yeterli olan var. iki de var. üç de var. Sana bağlı biraz daha. Ortalama iki kaynak. Say my name demiş Efe Yalçın. Şu an için yetmiş seksen net iyi mi? Gerçekten yetmiş seksen net yapıyorsan derece yaparsın. Feymancığım, tebrik ediyorum seni. Bu kanalda yorumların hiç eksik olmadı. Full yapmış olmana da çok sevindim. Böyle de iki bin yirmi beş sayfa hatırladıklarımı yorumlarda çok gördüklerimi görünce duygulanıyorum. Hocam iki bin beş kam duracak mı? Kaldır kaldırmayacaksınız değil mi demiş. E, iki bin yirmi beş kampı zaten iki bin yirmi altı kampı olarak da T Y T'de devam ediyor. Yeni videolar çekmiyorum. Oradan ilerleyeceksin. iki bin yirmi beş T Y T A Y T kimya full demiş. Bu adama güvenin. Teşekkür ederim dostum. Ben de sizlere güvenmiştim full çıkaracaksınız diye. Hocam derece isteyen bir dilciyim. Ben şu an için acil mi sizce? Bence acil değil. Hocam elli beş net yapan da derece yapar mı? Ya şu an elli beş net üzeri elli, yani o altmış diyelim, elli beşi de abartmayalım da elli beşte altmışa yakın. altmış üzeri bir öğrenci dereceye oynar. Yani dereceden kastım ne? Benim söylediğim ilk bine oynar. İlk yirmi bine de oyna, yani ilk yirmi bine de rahat girer. Hocam eşit ağırlıkçılar fen nasıl çalışılır bilmiyor. Kimya için tüyo verirsiniz olur mu demiş. Bir tane şey ya bu aralar boşum zaten, can sıkıntısı var. Eşit ağırlıkçılar için kimya planı diye bir video çekip atayım, olur mu? Öyle bir şey yapalım. Ay. Demiş ki kimya zor vallahi demiş. Birisi sınav basitti demiş. Mat üç net, kimya on üç net, Ferrum farkı diyor. Ha, teşekkürler. on üç net kimya. Çok iyi. A Y T'yi full demiş adam.
Merhaba demiş arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. İyidir arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Hocam sizin kitabı aldım. dokuz günde bitirdim. İki soru ile şimdi, e, ile şimdi ne yapayım? Şimdi her üniteden haftada birer test çöz. Onun haricinde diğer derslere bak. Ya da A Y T'ye başla. Hocam on biri tekrar edip T Y T'ye başlasam on biri unutur muyum? Ya zaten T Y T'de eksiğim varsa önce T Y T'ye başla. Çünkü on bir ile T Y T birbiriyle alakalı. T Y T'de unuttuğum varsa zaten A Y T'de de on birde de muhtemelen unutmuşsun. T Y T'yi kastediyorum. altmış net T Y T şu an altmış T Y T neti yapan ve şimdiden ders çalışmaya başlayan her öğrenci çok rahat derece oynar. Hocam derece istiyorum, eşit ağırlığım fen yok hiç. Çok sıkıntı oluyor. T Y T yüz üzerinden değerlendiriliyor. Resmen benim için demiş. Evet, eşit ağırlıkçı arkadaşlar, ee, fen yapmasanız derece zor. Hocam ilk günde T Y T kimya biter mi ya? Günde ortalama üç saat çalışırsan yirmi iki günde bitirirsin. Bunun planlamasını zaten yükledik. Oraya bakabilirsin. Neresiniz hocam? Doğru tarafından bir ışık aldım sanki. Elbistanlıyım. Evet arkadaşlar. Yavaştan toparlayacağım. Biraz yorgun hissediyorum kendimi. Uyurum galiba. Veya biraz çalış. Az saat daha çok erkenmiş. Eskiden Schweppes içersiniz. <laughs> Ne bulursam onu içiyorum ben. O olsun, onu da içeriz. Son sorularınızı alayım. Ondan sonra vedalaşalım. Ee, bu aralar biraz daha boş vaktim var. O yüzden açmıştım yayını. İyi bakalım. Sizi gördüğüme sevindim. iki bin yirmi beş tayfa. iki bin yirmi altı tayfada toparlanmaya başlamış. Onlar da boş değiller. Onlarla zaten daha sık birlikte olacağız. Sık sık görüşeceğiz daha sizlerle. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, güle güle.